Koydular. Kızlardan biri karanlığa doğru işaret ettikten sonra çığlık attı ve gözlerinin önünde bir silüetin üzerlerine doğru yürüdüklerini gördüler. Yavaş yavaş ortaya çıktı. Bu Şahibo'ydu. Elinde büyük bir orak vardı. Öğrenciler koşmaya çalıştı ama teke teke çok hızlıydı ve onlara doğru atıldı. Onları ikiye böldü. Her biri çığlık atıyordu ama hepsini ikiye böldü. Hepsi kanlar içinde ikiye bölünmüş bir şekilde öldüler. Cesetler kan havuzu gibiydi. Şimdi yarı Japon olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorsunuz. Bunu söylemesinin nedeni kendisi yarı Japon ve yarı Amerikalıydı. İnsanların ona saygı duymamasının ve dalga geçmesinin en büyük nedeni buydu. Ama Şahibo